Revize Adam'dan herkese selamlar. Ben Ali. Grafik tasarım eğitimlerimizin bu bölümünde Adobe Illustrator'da gözümüzün önünde duran fakat çoğumuzun kullanmayı bilmediği veya farkında dahi olmadığı Select Similar Objects özelliğinden bahsediyor olacağım. Hemen Adobe Illustrator'ı açtığımızda yukarıdaki kontrol çubuğumuzda şöyle bir butonumuz var. Buradaki kontrol çubuğu eğer sizde kapalıysa Window menüsü altından kontrol yazan yere bir kere tıkladığınızda buradaki menüyü aktif hale getirebiliyoruz. Peki bu özellik ne işimize yarıyor? Örneğin çok kalabalık bir illüstrasyonumuz veya birçok artboard'dan oluşan bir dokümanımız var. Bunun içerisindeki aynı özelliğe sahip bazı nesneleri çok kolay bir şekilde seçmemizi sağlayan bir özellik. Örneğin nedir? Aynı şekle sahip nesneler, aynı renge sahip nesneler veya aynı kontür rengine veya kontür kalınlığına sahip nesneleri kolaylıkla buradan seçebiliyoruz. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Çalışma alanımda birbirinden farklı şekiller görüyorsunuz. Buradan örneğin şuradaki üçgeni seçtim. Bu üçgenle aynı renge sahip tüm objeleri seçmek istiyorum. Bunun için objemi seçtikten sonra kontrol çubuğu üzerinden şuradaki Select Similar Object butonuna geliyorum. Açtıktan sonra burada bazı seçenekler çıkıyor. Bize diyor ki neye göre arama yapmak istiyorsun? Biz diyoruz ki dolgu rengine göre. Bir kere tıkladığımda dokümanım içerisindeki gördüğünüz gibi iki tane varmış toplamda, aynı renge sahip nesneleri buluyor ve seçiyor. Yine şöyle bir güzellik. Örneğin üçgenleri seçmek istiyorum. Buradan geldim. Select Similar Object özelliğine en aşağıdaki Shape yazan yere bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi dokümanım içerisindeki tüm üçgenleri otomatik olarak seçiyor. Burada örneğin çalışmanız içerisinde farklı gruplar içerisinde birçok nesne olabilir. Bu durumda da bu özelliği kullanarak seçimler yapabilirsiniz. Şimdi yine stroke rengine göre bir seçim yapalım. Şöyle biraz daha zoom yaptım. Şurada 3 objemizde aynı stroke rengini görüyorsunuz. Ama ben bunun üçünü de seçmek istiyorum. Ne yapıyorum? Bir tanesini seçtim. Buradan geliyorum. Stroke color dediğimde aynı stroke rengine sahip objeleri seçti. Veya bir tanesini seçtim. Yine buraya geliyorum. Buradan stroke weight diyorum. Yani çizgi kalınlığı. Bir kere tıkladığımda aynı çizgi kalınlığına ait objeleri, nesneleri kolaylıkla seçmiş oluyorum. Yine appearance'a göre, yani görünüme göre de objeleri seçebiliyoruz. Grafik stili atadığımız bazı objeler olabiliyor. Örneğin buradakine ben bir gölge atmışım veya buradakine bir pattern atmışım. Hemen burada panellerimizin içerisinde grafik stillerinin olduğu bir panel mevcut gördüğünüz gibi. Buradaki herhangi bir stilin sahip olduğu nesneyi diğerleriyle birlikte kolaylıkla seçebiliyoruz. Örneğin şuradaki üçgeni seçtim.
Buraya bir kere tıklıyorum ve Appearance diyorum. Appearance'a bastığımda gördüğünüz gibi aynı grafik özelliğine sahip tüm nesneleri seçmiş oluyor. Yine burada opacity diye bir özelliğimiz var. Onu şöyle hızlıca örneklendirelim. Şuradan 3 tane nesneyi seçtim ve opaklık değerini %50 olarak ayarlıyorum. Bakın renkleri farklı olabilir. Objemin birisini seçiyorum. Buraya geldim. Opacity dediğimde gördüğünüz gibi aynı opaklık değerine sahip tüm nesneleri seçiyor. Böylece ne yaptım mesela çalışmam sırasında? Bunları seçtim. 50'leri mesela 72'ye getirerek hızlı bir şekilde işlem yapmış oldum. Grafik tasarım eğitimlerimizin bu bölümünde Select Similar Object özelliğini sizlere anlatmaya çalıştım. Daha fazla eğitim ve içerik için YouTube hesabımızı, Instagram hesabımızı ve Telegram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki eğitim içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.